Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan tarafından başlatılan Sıfır Atık Projesi Eyyübiye ilçesinde de sona gelindi. Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, Sıfır Atık Projesi kapsamında 3 ay önce temelini attığı geri dönüşüm tesisinde kaba inşaat tamamlanmak üzere dedi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın himayelerinde ulusal çapta başlatılan Sıfır Atık Projesi çerçevesinde Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesinde yapımına başlanan geri dönüşüm tesisi inşaatında incelemelerde bulunan Belediye Başkanı Mehmet Kuş, yakın zamanda hizmete sunulacak tesisin il ve ülke ekonomisine hayırlı olmasını diledi.
Kolay gelsin. Sağ olasın. Evet. İyi, sağ olun. Sizler nasılsınız? İyisiniz? Allah sizden bin kere razı olsun. Emeklerinize sağlık. Biz Eyyübiye Belediyesi olarak her projeyi önemsiyoruz. Yapmış olduğumuz en küçük parktan, Millet Bahçesi'nden, yapmış olduğumuz gençlik merkezinden ve şu anda incelemede bulunmuş olduğumuz sıfır atık projesinden. Tabii sıfır atık projesini de ayrıca önemsiyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi olan Emine Hanım'ın başlatmış olduğu bir proje ve dünyayı gezdiğimiz zaman aslında